İş insanı Yusuf Çelik'in inşaat mühendisi oğlu Cihan Çelik ve yazılım mühendisi Ekinsu Bozdağ büyük bir katılım ve eğlencenin tavan yaptığı düğünle dünya evine girdi. Düzenlenen düğün törenine Şanlıurfa'nın önde gelen aileleri, iş adamları, oda başkanları, S T K'lar ve çok sayıda davetli katıldı. Şanlıurfa'nın yöresel yemekleri ikram edildi. Düzenlenen törende Karaköprü Belediye Başkanı Nihat Çiftçi nikahlarını kıyarken genç çiftin nikah şahitliğini Deniz Bozdağ ve Bakır Aksoy yaptı. Müzikler eşliğinde eğlenen davetliler damat Cihan'ın enerjisiyle adeta yerinde duramadı. Gelin ve damadın akrabaları, arkadaşları düğünün tadını çıkararak halaylar çekerek coşkuyla kapıldılar.
Up ahead in the distance, I saw a how they dance in the courtyard. Sweet summer sweat, some dance to remember.
Ard arda yapılan davul şovlarıyla beraber misafirler coşkuya doyamadı. İl dışından düğün törenine katılan misafirler Şanlıurfa yöresinin düğün törenine hayran kaldı.
Çiftimiz adına ve her iki aile adına sizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyoruz. Çok kıymetli şahitlerimiz hazırlar. Sayın Deniz Bozdağ ve Sayın
Düğün salonunda yapılan binlerce kişinin katıldığı düğünde şarkılar eşliğinde eğlenen davetliler piste çıkan Cihan Çelik ve Ekinsu Bozdağ'ın başına para yağdırdı.
Bakar, hanımefendiler, beyefendiler. Ekinsu Bozdağ ile yapılan incelemelerinde evlenmelerine engel bir hal olduğu tespit edildi.
Damadın babası iş insanı Yusuf Çelik ve eşi Gülseren Çelik bu mutlu günlerinde kendilerini yalnız bırakmayarak düğün törenlerine katılan tüm davetlilere teşekkür etti. Bizler de Urfanatik T V ailesi olarak genç çiftimize ömür boyu mutluluklar diliyoruz.
Dedim ama tabii ki kurumumuza müracaat ettiler. Yapmış olduğumuz incelemelerinde evlenmelerine engel bir hal olmadığı tespit edildi. Kurum <laughs> Kurumumuzda evlenmelerine ilişkin evraklar muhafaza altına alındı. Kimlik tespitlerini yaptık. Şimdi hepinizin huzurunda çok kıymetli şahitlerimizin de şehadetiyle değerli çiftimize evlilik iradelerini ve beyanlarını soruyoruz. Sayın Ekinsu Bozdağ, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iraden ve arzunla iyi günde kötü günde Sayın Cihan Çelik Beyefendi ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Sayın Cihan Çelik, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iraden ve arzunla iyi günde, kötü günde Sayın Ekinsu Bozdağ hanımefendi ile evlenmek istiyor musunuz?
Tüm kalbimle evet.
<laughs> Evlilik iradelerini, beyanlarını aldık. Çok kıymetli şahitlerimiz. Deniz Hanım, şahitlik ediyor muyuz?
Evet.
Evet. Çok kıymetli şahitlerimizin de şehadetiyle ben de Medeni Kanunun bana verdiği yetkiye dayanarak size eş olarak ilan ediyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin. Size bir ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Yaklaşma, yaklaşma. Cihan Bey, Cihan Bey buradayız.